Efendim, bugün sizlere bir şiir kitabı tanıtmak istiyorum. Tekirdağlı sanatsever, şiirsever Ertuğrul Eris kardeşim Sevda Hüzmeleri adı altında bir kitap bastırmış iki bin dört yılında. Dün elime geçti. Akşam bir solukta okudum. Çok hoşuma gitti. Ben de sizlere içimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar kitap hakkındaki görüşlerimi aktarmaya çalışalım. Ertuğrul kardeşimiz ülkemizin birçok yerinde görev almış, görev yapmış, ülkemizi iyi tanıyan, hassas, dediğim gibi şiir sever, sanatsever bir kardeşimiz. Bir sürede Balkanlarda da görev yapmış. Zaten e, bildiğim kadarıyla dedesi de Balkan göçmeni, yani Üsküplü. O yüzden şiirlerinde de zaman zaman da Üsküplü mahlasını da kullanır. Bu güzel çalışmasından dolayı kendisini tebrik ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarında kendisine başarılar diliyorum. Dilimin döndüğü kadarıyla e, hüzme hakkında ve kitap hakkında sizlere bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Aslında bu hüzme sözcüğü e, Kubbe Altı ve Dil Derneği'nde huzme olarak geçiyor ama Türk Dil Kurumu bunu hüzme olarak güncelledi. Şairimiz de iyi yapmış, güncel olarak Türk Dil Kurumu'nda olan haliyle kullanmış. Yani huzme, ışığın ince bir demet halinde bir kaynaktan ışımasıdır. Yani biz buna huzme diyoruz. Bize aydınlık verir, iç huzuru verir. İşte şiir de bir huzme gibi şairin gönül kaynağının ışığıdır. Yani oradan ışıldar. Yani sevda olur, hasret olur, gençlik hissiyatı olur. Kısaca bütünüyle hayatın kendisi olur. Okuyana bir fener gibi ışık kaynağı olur. Nasıl ki pembe lale en masum duyguların simgesidir. Şiir de en içten, en masum duyguların tercümanıdır. Bu kitapta okuyacağınız şiirler sevdaya dair, hasrete dair, gençliğe dair, hayatın acı tatlı gerçeklerine dair en masum duyguların şiir huzmeleri halinde şairin gönül dünyasından süzülüp sizlere yansımasıdır. Okuduğunuz her bir şiirde sanki kendiniz yazmışsınız gibi size ait bir duygu, bir e, hissiyat, bir şeyler bulacaksınız. Gönlüne ilham, kalemine mürekkep aktıkça şair neden yazdığını ve yazmak istediğini aslında kitabın arkasındaki şiirde ifade etmiş. İki dörtlük halindeki bu şiiri dilimin döndüğü kadarıyla sizlere aktarmaya çalışayım. Şöyle ki, Kalemime mürekkep aktıkça son nefesime dek sırdaşım olsun kalemim, kaybolup gitmesin öylece yaşadıklarım. Durulmasın coşkum, kurumasın mürekkebim, bu fani dünyada baki kalsın yazdıklarım. Kalemime mürekkep aktıkça hayat bulsun, gönlümün ilhamları can bulsun sayfalarda, ömrüm vefa ettikçe yazmaya ahdim olsun, bir hissem olsun gök kubbedeki hoş sadada. Çok güzel ifadeler. Şair kardeşimizi, sanatsever kardeşimizi canı gönülden tebrik ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarında da başarılar diliyorum. Beni de dinlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.